Sen o kediyi köpeğe çekersin ancak. <laughs> Şimdi ben konuşsam videoda sesi çıkar. <laughs> Hadi biz sırıtırken
Ona o kadar detaya gerek yok.
abi meraklısı var biliyor musun köyde?
Evet.
Ben YouTube'da üyeyim. Herkes YouTube'a üye olsun. Beni kızdırmayın. Herkesi görürsünüz. YouTube'daki cenazelere yorum yapın. Sevgiler, iyileştiriyorlar. Bana geldiler, ilaç oldular. Nazmi ile Cafer geldi, bana ilaç öldü. Hamdi abim de başıma tac oldu.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Hamdi Uçar, köyümüzden Halil Uçar'ın oğlu, Şahanım yengemin şeyleri.
Fırlaması.
Çocukluğu köyde geçti. Gençliğinde köy özlemi çekti hep de. Köyü hep hatırlıyor. Hiç unutmamış. Köyün değerlerini halen biliyor, yaşıyor. Köyün yaşlarından sayılırız artık. Son kuşağız hemen hemen.
Dayı peki kaç kardeş?
Vallahi biz biri üvey olmak üzere 7 kardeşiz. 7 kardeşiz.
Foto kalam.
İşte onunla beraber 7.
Hı.
Biz 6 Şah Hanım'dan olmayız. Bir de Apmıst'ın oğlu var Dursun.
Hı.
Bir o ablamız da Dursun'la, annemiz Dursun'la evliyken olmuş. Dursun ölünce gelmiş babamı almış. Yani annemle babam ikinci evliliği. Biz ondan kalmayız.
Rıza Uçar.
En büyük Rıza Uçar, Saadet, İsmet, Hamdi, bendeniz, acizane. Benim küçüğüm Sabiha. Efendime söyleyeyim, Cemil. Herhalde 6 oldu işte bu kadar. <laughs>
Cemil doktor.
Evet.
Genel cerrahi.
Hamdi sadece o ailenin değil benim de abimdir.
<laughs>
Çok sevdiğim, düşüncelerini çok takdir ettiğim resim sanatçısıdır.
Sen sağ olasın.
Ama ben resim sanatıyla ilgilenmiyorum. Ben Hamdi abinin düşüncelerini çok seviyorum. Okumayı seven bir abim olduğu için kendimi şanslı görüyorum.
Kalp kalbe karşıdır.
İzmir Karşıyaka İskele. Karşı taraf Bayraklı deniyor. Kordon karşıda. Balık yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi Cafer? 50 senedir, 55 senedir İzmir'deyim. Bu İzmir'in şehrinin hangamesinde, güzelliklerinde ve çirkinliklerinde yine de köyümü, Gümüşali'yi özlüyorum. Hep ona gitmek içimden geliyor ama her zaman nasip olmuyor. Gümüşali'nin kıymetini bilin, orayı güzelleştirin ve bunda senin de emeğin çoktur, onun farkındayım. Sen bunları yapıyorsun, köyde hizmetlerin oluyor. Dışarıyla, köyden ayrılanlarla köyün ilişkisini koparmıyorsun, bunu sağlıyorsun. Sana özel olarak teşekkür ederim. Bunu devam ettir lütfen. Ben de köyümü çok seviyorum, köyümün halkını çok seviyorum. Hepsine sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bu kadar Cafer.
Hamdi Uçar.
Ben Hamdi Uçar, emekli öğretmen. İzmir'de yaşayan biri, gönlünde hiç Gümüşali köyünü çıkaramayan biri. Çünkü bizim doğumumuz orası, hamurumuz orada yoğruldu. Oranın radyoaktif etkisi altındayız halen. Selamlar, saygılar, sevgiler Cafer.
Şaştım ortada kalmışım, nidem ben o katil köyü. Bir deli divane olmuşum, nidem ben o rezil köyü. Nideyim ki katil köyü. O köy yüzüm güldürmedi, göçek dedim kimse aldırmadı. Anam babam evde yalnız kaldı, nideyim ki katil köyü, nidem ben o rezil köyü. Kayseri'ye köyüm olmuş testan, ayrı düştüm eşten dosttan, susuz kurudu bir maşallah bostan. Nidem ben o katil köyü, nideyim ki rezil köyü. Hangi bir derdime yanam, rezil olmuş köyde babam anam. Mahşerde ne yanam, nidem ben o katil köyü, nideyim ki katil köyüm. Kendi halimdeyim anca, ben askere varınca, 7 yaşlı çocuk da tabanca, nidem ben o katil köyüm. Murat kaçta ulaşmasın, kimsenin şerri bulaşmasın, rezil köy onlara kalsın, nidem ben o katil köyü, nideyim ki rezil köyü.
Bahçe büyük bina var ya. Evet. Bir o kadar da sağa doğru buradaki. Oradayız. Evet. Ya da şu hizadayız. Bak onun 500 metre şu hizada. Ondan.